yirmi beş Ağustos Pazartesi günü ayın Başak Burcu seyriyle güne merhaba diyoruz. Detaylar, düzen ve mükemmelliyetçilik ön plana çıkabilir. Günlük işlerde ince eleyip sık dokuma ihtiyacı yüksek olabilir. on altı elli üçten on yedi sıfır sekize kadar ay boşlukta olacak. Bu kısa zaman aralığında yeni başlangıçlar yerine mevcut işleri toparlamak daha iyi olacaktır. on yedi sıfır sekizde Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Önümüzdeki günlerde ilişkiler, sosyallik, estetik ve uyum, adalet duygusu daha çok önem kazanacak diyebiliriz. on altı elli üçte Ayın Venüs ile sekstili var. Küçük keyifler, alışveriş, estetikle ilgili kararlar için oldukça destekleyici zaman dilimi. on sekizde Ayın Satürn'e karşıtlığı var. Sorumluluklar, iş, aile dengesi baskı yaratabilir. on altı yirmi yedide ise Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. İlişkilerde gösteriş, sahne, romantizm ve gönül patlamaları dönemi açılacak diyebiliriz. on altı elli birde Ayın Uranüs'te üçgeni var. Sürpriz, güzel haberler, yeniliklere açık bir zaman dilimi. on yirmi sıfır dörtte ise Ayın Neptün'e karşıtlığı var. Duygusal bulanıklık, hayal kırıklığına bu süreçte dikkat diyorum. yirmi kırk sekizde Ayın Plüto ile üçgeni var. Duygusal güçlenme, dönüşüm enerjisi aktif diyebiliriz. Ne diyoruz? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, sevgiyle kalın, akışta kalın. Görüşmek üzere.